milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan karakol cemiyetinden yeni bahçeli Şükrü'ye Hamza grubundan yüzbaşı Seyfettin'e Mim Mim grubundan top kapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun İmalat-ı harbiyeden Eyüp Bey'e Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar, Yahya Kaptan'a, Ali Çetin Kaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahim'e, Kara Fatma'ya... Ve gördesi Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Jonk Bayırında, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun, selam olsun. Salam olsun.